Rüyada beyaz kedi görmek, hayatına huzur, sakinlik ve olumlu enerjinin yaklaştığını gösteren güçlü bir rüyadır. Beyaz kedi, saf niyetleri, temiz duyguları ve içsel berraklığı temsil eder. Bu rüya genellikle iyi haberler, güzel başlangıçlar ve gönül rahatlığı anlamına gelir. Eğer rüyanda beyaz kedi sana yaklaşıyor ya da seni izliyorsa bu, doğru bir karar vermek üzere olduğunu ve sezgilerinin seni doğru yöne götürdüğünü gösterir. Beyaz kediyi sevmek veya kucağına almak ise hayatına güvenilir, huzur veren bir kişinin gireceğine, var olan ilişkilerde ise samimiyetin artacağına işaret eder. Rüyada beyaz kedinin evine girmesi, haneye bereket, huzurlu bir dönem ve yumuşayan ortamlar anlamına gelir. Eğer beyaz kedi senden kaçıyorsa, bu da bazı güzel fırsatları kaçırmamak için daha cesur davranman gerektiğini gösterir. Genel olarak bu rüya, sakinlik, temiz bir başlangıç ve olumlu bir sürecin habercisidir. Peki sen rüyanda beyaz kediyi nasıl gördün? Yorumlara yaz, birlikte bakalım. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.